Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Sarı Kırmızı Gönüldaşları, Cimbom, Avrupa Kupası'nda ve ligde başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Galatasaray'ın Steaua Bükreş'ten kadrosuna kattığı 22 yaşındaki orta saha oyuncusu Olimpiu Morutan'ın lisansı çıkarıldı. Bu gelişmenin ardından Romanyalı Yeni Hagi, Galatasaray'ın Süper Lig'in 3. haftasında karşılaşacağı Kasımpaşa maçında sahada olması bekleniyor. Eski takımı Steaua Bükreş'te ilk 11 oyuncusu olan Rumen orta sahanın forma giymek için çok istekli ve gayretli olduğu görülürken, teknik direktör Fatih Terim'in genç futbolcuyu karşılaşmanın ikinci yarısında oyuna almasının muhtemel olduğu gelen bilgiler arasında. Danimarka ekibi Randers'ı 2-1 yenerek turnuva dışına iten Galatasaray'da adını UEFA Avrupa Ligi gruplarına yazdırdı. Haliç Kongre Merkezi'nde çekilen kura sonucu Aslan'ın rakipleri belli oldu. Galatasaray E grubunda Lokomotiv Moskova, Marsilya ve Lazio ile eşleşti. Takımların genel durumuna bakarsak, Marsilya, Fransa'nın Marsilya şehrinin takımı olup, maçlarını 67 bin kişilik stadda oynamaktadır. Geçtiğimiz sezonu 5. sırada tamamlayan Marsilya takımında, Türk milli takım oyuncumuz Cengiz Ünder de yer almaktadır. Payet, Boubacar Kamara, Milik gibi yıldız oyuncular takım kadrosunda bulunmaktadır. Marsilya Kulübü Başkanı Pablo Longoria, zorlu bir grupta mücadele edeceklerini belirtti. Rekabetçi bir grupta yer aldıklarını aktaran Longoria, grupta düzenli olarak Avrupa'da oynayan 4 takım yer alıyor. Çok iyi ve dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. Her sonuca açık maçlar olacaktır. Bu turnuvada elimizden gelenin en iyisini yapmak istiyoruz. Küçük detaylar grupta sonucu belirleyecektir. Değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'deki maçlarda Galatasaray taraftarının klasikleşen ambiyansını yaşayacaklarını kaydeden Longoria, Moskova, Roma, Marsilya ve İstanbul'da güzel maçlar oynanacağına inandığını ifade etti. İtalyan takımı Lazio, İtalyan ordusu mensupları tarafından kurulmuş bir Roma kulübüdür. Mavi beyaz renklere sahip kulübün simgesi kartaldır. Geçtiğimiz sezonu 6. sırada bitiren Lazio'nun teknik direktörlüğünü Maurizio Sarri yapıyor. Kadrosunda Immobile, Sergej Milinkovic-Savic, Luis Alberto, Lazzari ve eski Fenerbahçeli Vedat Muriqi gibi yıldızları barındıran Lazio, yeni sezona da galibiyetle başladı. Roma'nın başına Jose Mourinho'nun gelmesinin ardından takımdan ayrılma kararı alan İspanyol yıldız Pedro, Lazio'ya transfer oldu. Lokomotiv Moskova, Rusya futbol kulüplerinden birisidir. Demiryolu işçileri tarafından kurulan kulüp maçlarını Moskova'daki 28 bin kişilik Lokomotiv Stadyumunda oynamaktadır. Marko Nikolic tarafından çalıştırılan Lokomotiv Moskova geçtiğimiz sezonu Zenit ve Spartak Moskova'nın ardında 3. sırada tamamladı. Rus ekibinin kadrosunda ise Anton Miranchuk, Dmitri Barinov, Pablo ve François Kamano gibi yıldız isimler bulunuyor.
Kura çekiminin ardından Galatasaray Başkan Yardımcısı Bikem Kanık, basın mensuplarına kurayı değerlendirdi. Enteresan bir grup olduğunu ve çok güzel maçların olacağına dikkat çeken Bikem Kanık, kupa bizim stadımızda, müzemizde duruyor. Tabii ki bir kere daha ülkemize getirmek isteriz. Kura ile ilgili, güzel bir grup oldu. İlginç maçlar olacak. Enteresan bir grup oldu. Biz bu sene daha genç ve başarıya aç oyunculardan bir takım kurmaya çalıştık. Tecrübeli bazı oyuncularla harmanlayarak. Galatasaray kendi genlerinde zaten Avrupa Kupası'na, Avrupa Kupalarında yarışmaya çok alışık bir camia. Eleme aşamalarında oynatamadığımız oyuncularımızın da grup aşamasında takıma katılmasıyla birlikte güçlü bir takım izlettireceğimizi düşünüyorum, yeni transferlerin de olacağını belirtti. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar selamlar.